Kayıt.
Selamünaleyküm reis.
<laughs> Aleykümselam Rambo, yine karşılaştık.
Evet, en son arabanla gezdirdin bizi demin.
Gezdirdim. B M W aldım kendime.
Hayırlı olsun reis.
Sağ ol.
Demin gezdik. Aklımızı aldın.
Anahtarı da, anahtarı da buradan arkadaşlara gösteriyorum.
Neden gösteriyoruz hocam?
Neden gösteriyorum? Çünkü bu arkadaşlar ilk, bu işin ilk erbabı kim? Ustası kim?
Sensin reis.
Ee, ben çıkardım. Bir selam bile yollamıyorlar bana yani.
Neyi çıkardın?
Bir selam bile.
Seviyorlar seni.
Hast, hastalar mı diyorsun?
Hastalar sana ya.
Aa.
Harbi hastalar ya. Ya
E niye bizi uyandırmıyorsun heriflere yok? O zaman yazıyorsun Emrah'a gider yapılıyorlar, böyle yapıyorlar, ayıp değil mi?
reis ufaktan hani sen ünlüsün ya.
He, he.
Hani ben onu atar yapayım, ben de gündeme geleyim.
Prim yapayım ben.
Sen mevzuyu anamadın.
Ee, ben uyanamıyorum, ben okuyorum evde sinir krizleri geçiriyorum. <laughs> Ya yok işte Emrah'a gider mi der falan filan kardeşim.
Reis sen artık parayı buldun.
Bak kardeşim zaten bende para vardı.
Evet.
Tamam mı?
Dümen mi yaptık diyorsun?
Bende para olmasa bu Gazi Osman Paşa'nın en nezih yeri burası. Anteplioğlu.
Diyorsun.
Buraya girmen için bir kere senin cebinde kalıbın olması lazım.
Evet.
Anladın mı kardeşim?
Demin de kayıntıyı yaptık.
Kalıbın. Kayıntıyı da yaptık Allah'ın izniyle.
Ama Mehmetçiğim de Allah razı olsun.
Anladın mı? Bizim mekan sahibimiz Anteplioğlu mekan sahibi Mehmet abimiz.
Evet.
Allah razı olsun, bizi her zaman ağırlıyor. E buraya kalıplı adamlar. E bende zaten para vardı. Ben başta sen bana...
Yok dedim be ilk başta.
O muamele değil. Bir dakika dinle be ya.
<laughs>
Dinle bir dakika. Sen bize baştan... Ben ne dedim? İşte ortalık bozuk dedim. İnsanlar her an bunu yapabilir, şunu yapabilir, hırsızlık yapabilir.
Evet.
Neden ters olukta? Ben dedim mi ben çok ters oyum, evde zeytin yok. Bir ara dedim galiba onu.
Dedin ya kavun ye.
Allah senin de belanı <laughs> vermesin. Gaza
Kavun yiyoruz dedin.
Dolap
dolabı aç, dolap benden aç, öyle mi dedim ben? Oğlum dolapta her şey var, Allah cezanı vermesin.
Evet. Ama poşetlerle görmüşler zaten seni.
He, o gencallar mencallar mı?
He.
Oğlum gencallara para vermiyorsun. Kart var, fos makinesinden geçiyor, bitti iş.
Öyle dediler zaten reis. İstihbarat da öyle geldi.
İstihbarat, bizde para var Rambo. Yani biz ünlü insanlarla çalışan insanız yani. Bizde para olmayacaktı, sende mi olacak? <laughs> Rambo seni seviyorum biliyorsun.
Eyvallah.
Evet. Seni seviyorum. O buradan Sultan Mahalle'deki bütün arkadaşlarıma da selam söylüyorum. Benim sülalemin yarısı orada. Galazalardan. Onlar iyi tanırlar.
Gelsin diyor buraya artık. Orada büyümüşsün.
Buradan orada büyüdüm. Tabii canım yani benim parayı tabii Gazi Osman Paşa.
Ama parayı burada buldum.
İnsanın doğduğu yer değil, doyduğu yerdir. Anladın mı? Yarı sülalem orada, yarı sülalem burada. Biz şeyiz ya. Nedir o? Savaşa gidiyorlar ya. Komançıyız biz.
Komançi.
Komançıyız usta biz. Romanlar Komançi. Uzatma. Bak romanlara mana bulan insanları mikrofonu elime ver benim.
Çok yakıştı.
Çok yakışır. Ba balık mı kaynanamlar izliyor. Kafana vuracağım senin bunu. Tut. Tut bakayım. El, el, senin eline yakışır dayı. Neyse, romanlar dediğin zaman usta, insanlar, romanlar nasıl bir insanlar biliyor musun?
Anlat abi artık yeter.
Bir türlü konuşamadım. Psikolojimi bozuyor bu herif benim.
Yalnız o da Alain Delon.
Onu da tanıştıracağım seninle. Romanlar dediğin zaman aklına ilk gelen şey eğlence. Usta bizim yirmi liramız olsun. Biz eğlenceli insanlarız. Biz böyleyiz. Yok kafamıza onu takalım, bunu takalım. Birincisi vatan hainleri değiller.
Allah razı olsun.
Evet. Yani vatan haini derken bu şekilde yani değiller. Hani biz herkese merhametliyiz. Herkesten oturup onlarla bunlarla ırk ayrımı yok. Herkes bizim soframıza oturabilir. Yemeğimiz varsa paylaşırız. Her şeyimizi paylaşırız. Biz böyleyiz. Bir romanlar böyle. E var. İçimizde kaypak olanlar da var. Ama onlar da neden yapıyor? Ters oluktan yapıyor.
Ters olur.
Harbiden ters oluktan yapıyor. Yok adamın durumu kardeşim şimdi. Adamın durumu yok. Adamın mesleği yok. Herifin yapacağı iş ya onu yapacak ya da kaflik yapacak yani. Başka bir şey yok.
E senin gibi nadir bir de şimdi Gazi Osman
Bütün tersolar bunu.
Yok bir de geldik şimdi bir ton kayıntı yaptık.
Paşa'da
Bir de bunun hesabı var reis sen.
Ya sen e sen sıkıntı yok.
Hesap sende reis.
Hesap her zaman bizde. Türkiye'leri göstertirme el alem sanacak başka iş yapıyoruz ya Rambo. Bizi.
ama hakkıyla kazanıp da bu kadar yol almış tek kardeşimiz Emrah'tır.
Beni. <laughs> Sana dayak atan olacakmış. Öyle mi? Dayak atan olmuş sana.
Evet reis.
Nerede oldu olay?
Zaman gazetesinin önünde.
Aa,
Patates yapacaklardı beni.
Aa, herkesin bir işi var, herkesin bir görevi var.
Bayrakla çaktı kafamı.
Herkes işini ve görevini yapsın yani.
İnşallah.
İnşallah. Yiyeyim o suratını senin. Nur var suratında valla.
Hangi cemaatin?
Ben Mahmut Efendi Hazretlerini seviyorum.
Seviyorum.
İsmail Ağa'yı seviyorum. Bağlı değilim ama kalbim orada.
Maşallah.
Bitti. Kalbim orada usta. Fakat cumalar yok. Vardı, onlar da yok oldu.
Oo yapma reis.
Bu neden oluyor?
Neden oluyor? Hep günah dalgalarına dalıyoruz.
Günah dalgalarına dalıyorum.
Dünyaya daldık, aldık B M W'yi, dünyaya daldık. Böyle geçmeyecek. Tak mezara gireceksin.
Allah cezanı.
Et, bak dinle dinle.
Şu ayakkabının markasına bak. Allah belanı ver. dört yüz milyon bu ayakkabı. Kafayı yedik. Bir kira. Romanın bir tane kirası bu.
Ama diyorum ki ben sana, bu bitecek.
He.
Pamuğu tıkayacaklar. Pamuk da bitti artık.
Hangi?
Silikonlu tabanca çıkmış.
He.
Onunla yapıyorlarmış işi.
Ya ben öldükten sonra ister pamuğu isterlerse de aa, beni konuşturuyorsun şimdi Rambo. <laughs>
Yok demek istiyorum ki yani ölüm gelecek. Gülüyoruz, ediyoruz ama hazırlık yapmak lazım reis.
E güleceğiz abi yani. Hazırlığı yapacağız Allah'ın izniyle.
Silikonu yemeden önce.
He. Evet Rambo.
Sil
Aferin lan. He, silikonu yemeden önce ekmeği yemek lazım.
yani ahirete çalışmak lazım.
Ahirete çalışmak lazım. Biraz daha ahirete çalışalım. Dediğin gibi doğrusu.
şu an daha başlamadık ama.
Şu an daha başlayacağız inşallah.
İşte cumaları terk eden, üç cumayı terk edenin kalbi mühürlenir reis.
Benim kalbim mühürlendi mi? on aydır gitmiyorum.
Oo.
on ay oldu.
İçim sızladı.
Ki ben çok düşkündüm böyle şeylere. Rambo, cumalarımı kaçırmazdım. Perşembe akşamı her şeyimi hazırlardım.
Ne güzel.
Banyomu falan filan. Bir saat giderdim, farz dinlerdim, sonra namazımı kılardım. Yalan atıyorsam Allah çarpsın beni.
Bu saatten sonra...
Bu saatten sonra saat sekiz dokuzdan sonra Gökhan Doğanay Show başlıyor. Ben oraya gideceğim. <laughs> Kimseyi takamam yani.
Peki Rambo, bir şey sormak istiyorum.
<laughs>
Evet hocam.
Parayı bulduktan sonra mı bıraktı bu eskiden yaptığı iş oldu?
Vallahi şimdi Aziz abicim e, olaya böyle gireceğim. Ben gerçekten buradan sesleniyorum. Çok ters oluklar yaşadım. Bir saniye dinle be abicim.
He.
Beni dinleyen buradan. Bak benim çok dostlarım var. İzmir'de Aykut babam var benim. Aykut Perküsyon. Aykut babam var benim. Solist abilerim var. Berzan abilerimiz var işte. Her yerden arıyorlar. Aklıma gelmiyor şu an.
Dayı bir de sen anasız babasız büyümüşsün.
Balıkesirler, Canerler, onlar bunlar. Anasız babasız büyüdük biz. Sen nereden biliyorsun lan Rambo? Annen ölsün. Nereden biliyorsun?
Devam et abi.
Tut mikrofonu o zaman. Biz harbiden anasız babasız ezgin bir çocuk büyüdük biz. Allah razı olsun işte bu alem.
Bir sürü sıkıntılar çekmişsin.
Fenalar hem de. Çok fenalar.
Ziyanlıklar çekmişsin.
E yeter artık. Çektik, ziyanlıklar çektik ama ne yapmak gerekir? Hayat sana yumruk atıyorsa sen hayata kafa atacaksın usta. Yıkılmayacaksın. Hayatın attığı yumrukla yıkılmayacaksın. Anladın mı? Ne anladın böyle yapıyorsun peki? Ne anladın?
Demek istiyorum ki
Parayı nasıl?
He.
kardeşim, ben seni tasdikliyorum.
Taksi.
Haklısın diyorum kardeşim.
He. Şimdi e, her çekilen her çekilen acının sonunda bir mutluluk vardır baba.
Ama şimdi
Doğru mu? Ben de mutluluğu buldum.
Ama bu kadar kısa zamanda parayı nasıl buldu?
Çalıştım, parayı buldum. İşte parayı nasıl buldum? Senin gibi abimin yanında takıldım.
Estağfurullah.
Abimiz menajerdir kendisi. Gerçekten söylüyorum. Konserler. Anlat be, acık kendini anlat.
Yok gerek yok şimdi siz, ben bölmeyeyim sizi.
Olur mu öyle şey Aziz abicim? Aziz abimin şirketi var.
Estağfurullah. Emrah sen soracaktın Aziz'e bir şey
Etiler. Evet soracağım. Etiler'de ne dükkanın vardı senin Aziz abi?
Benim reklam ajansım var.
Başka?
ne oldu dayı sonra?
Yok duruyor baba.
Duruyor, devam ediyor.
Sonra festivaller.
Ben festival yapıyorum, konser yapıyorum, sanatçılarım var.
Doğru.
Event yapıyorum, stand yapıyorum.
Nasıl işler?
Şükür.
Evet, şimdi, şimdi buraya geldik.
Allah'a şükür.
Nasıl parayı? E senin gibi abilerim olursa, Tolga abi gibi abilerim olursa, Mehmet abi gibi mekan sahibi, baba ve Antepli'nin sahibi, iki tane karşılıklı.
Mehmet abin gibi.
Abi dünya milyarlar diyorum, ben geldiğim zaman Emrah'ım gelmiş. Tak tak hemen elemanlara yemekler. Neden bunlar?
Allah razı olsun. Sevdikten.
Saygınlıktan, sevgililikten. E bizim yanlışımız, kusurumuz olsaydı burada oturacak sandalyemiz olmazdı. E böyle abilerimizin yanında sırtımız yere gelir mi Rambo?
Allah'ın izniyle gelmez.
Gelmez. Sen yarım çok az çok biliyorsun. Geldin Bakırköylere kimlerle oturduk kalktın.
Evet.
Bir tane terso gördün mü arkadaşımı?
Hep
Hep kiminde Q yediler, kiminde kiminde B M W'ler, kimi işte böyle benim sırtım.
ben de onlarla yarışıyorum diyorsun.
He benim sırtım yere gelmez Rambo.
Akıllı ol diyorsun.
Anladın mı? Akıllı ol yani Rambo, biz terso insan değil.
Bazılarına mesaj gitti galiba.
Bazılarına mesaj gitsin zaten, anladın mı? Hani benim müzisyenlik tarafıma bakıp da yargılamasınlar. Benim bir tarafım müzisyen ama arkamdaki abilerim sağ olsun. Hepsi kültürlü insanlar, hepsi mekan sahipli falan. Sırtım yere gelmez yani. Fazla da konuşamıyorum Rambo. Buradan herkese selam yolluyorum. Bak kardeşim. Benim Benimle tutunmayın.
Müziği artık hobi olarak
Bak burada bazı dengesiz arkadaşlarıma söylüyorum. Kardeşlere böyle ufak çoniler var ya, dengesizlik yapıyorlar. Yapmayın kardeşim bak. Yapmayın. Ben de Sarıgöl çocuğuyum. Gazi Osman Paşa çocuğuyum. Benim eski halimi bir G B T'me bir bakın bakalım, ondan sonra argılayın, tamam mı kardeşim? Beni şu an bak valiler tanıyor, belediye başkanları tanıyor beni.
Tanıyor.
Bak dinle bir saniye be.
Bütün tahtalar tanıyor seni.
Tahtalar, zarbolar, polisler, amirler, memurlar, herkes benimle resim çekiliyor. Neden? Adamlar benim çalıştığım mekanlara bile geliyorlar be abicim. Aa Emrah esnaf çocuk. Tamam bitti olay diyorlar. <laughs> Yesin o suratını çirkin köpek çirkin. Selamlar olsun herkese. E, bu röportajı fazla kafanıza takmayın. He, tıklamayın dedin aklına. Ben arkadaşımın biri diyor ki dört milyon tıklandım.
Yarım milyon.
Yarım milyon tıklandım be kardeşim. Tamam tıklan. Allah versin daha çok tıklan. <laughs> Bir saniye. Bir saniye. Kötüye çekmeyin. Kötüye çekmeyin işi. E ilk ben tıklandım.
Sen daha fena tıklandın.
Romanlar başı olarak ilk beni tıkladılar. E bırakın biraz da sizi tıklasınlar be kardeşim. Bu güzel sohbet için teşekkür ederim. Beni izleyen hayranlarıma, abilerime, kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bunlar sırf makara olsun diye bunlar oluyor. Yani fazla bir başka bir niyet yok. Lütfen başka bir yere çekmeyin. Hepimiz kardeşiz. İnşallah düzelir. Hepimiz bir araya geliriz. Herkesin işleri güçleri düzelir. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz bir tabakta bir tabakta kaşık sallıyoruz.
Senin gibi yolun olsun.
Gün geliyor birbirimizle oturuyoruz, ağlıyoruz, dertleşiyoruz. Hepimiz kardeşiz. Hepimiz Allah'tan o yaratılmışız.
Bir de
Rabbimiz Allah, bizi yaratan Allah'tır. Hepimiz kardeşiz. Müslümanız elhamdülillah. Hepinizi seviyorum. Buradan da romanlara selam söylüyorum. dokuz sekize devam. Hepimiz kardeşiz. Bu Sofi nerede? Ay dağlar oy oy oy. Oy oy. Kalk artık. Kalk neler yaptırdın bize. Kalk belanı verme. Yeter artık.
tamam.
<laughs> Tamam evet.
Ee,
Daha mı lastik mi daha?
yok.